Şimdi okulda günlük içtimai sabahleyin e, beşte kalkılır. Doğru şeye, dershaneye gidilir. Etüt yapardık bir saat sabahleyin. Bir saat etütten sonra kampana zil çalar, yemeğe gidilirdi. Yemek ya çay içilir veya çorba içilir.
Elimizi yüzümüzü yıkayıp şeyini ettikten sonra kahvaltımızı yaparız. Kahvaltımızı yapar. İşte dersin saatlerine göre ve şeylerine derse gireriz. İşte öğretmenlerimizin anlattıkları şeylerden ve öğretmenlerimize de aklımıza gelen şeyleri sorarız.
İnşaata giden öğrenciler inşaat e, hocasının emrinde okulun önünde çalışır. Şimdi biz gidiyorduk, bizi alıyorlar, götürüyoruz var ya. Orada bize temrinler yaptırıyorlardı. Nasıl temrin? Sıva temrini. Tuğlaları birbirine yapıştırmak, tamam mı? Yani Polonez usulü diye bir usul vardı. Tuğla örgüsü yaptırmak. Ve bir haftanın içerisinde o inşaatın tamamen içine haşır neşir. Kirecini süzümüne kadar bizdeydi.
Yedide zil çalardı yemekhaneye. Yemeğimizi yerdik. Sekizde işbaşı olurdu. İşe giden işe, derse giden derse. Bu şekilde.
Kahvaltıda <laughs> zeytin verirlerdi, peynir verirlerdi. Ben hayatımda zeytini hiç yememişim oraya vardığımda. Zeytini yemezdim. Arkadaşlara verirdim bana verilen zeytinleri. Ben yalnız o verdikleri peynirden çorba verirlerdi.
Herkes temizliğini yapar. Yemekhaneye gider, çorbamızı şey içerdik. Ondan sonra şey toplandık. Bir meydan var. Şey yemekhanenin üstünde şimdi. Çok gittim ben oraya yolda. Orada toplandı. Ders de olanlar bir hafta, ders bir hafta, iş tutar. Orada ayrılır herkes yerine. İşe gidecek, başında başkan olur, icraata gider ya da inşaata gider.
Temizlik, giyim, kuşam derken Milli oyun zamanı geliyor, spor zamanı geliyor. Gidiyoruz bir tepenin kenarında böyle üç beş, üç yüz beş yüz kişi.
O zaman biz grup halinde beden eğitimi yapardık bahçede, okulun bahçesinde. Her birimiz e, yani sırayla. Mesela bugün ben yapıyor, yaptırıyorsam beden eğitimini, ikincisi günü başka birisi. Böyle yani sırayla beden eğitimi yaptırıyorduk.
Sıraya geçiliyor. Bir hareketler yaptırıyorlardı. Ondan sonra sınıfımıza giriyoruz. Herkesin sırası belli zaten. Oturuluyor.
Çeşitli zeybekler okulda öğretilirdi. Çünkü Bergamalı Mehmet Çakı Efe bizim okulda zeybek öğretmek üzere tutulmuştu. Bütün zeybeklerin hepsini bize gösterirdi yani. Oradan da biz not alırdık.
Klarnet çalar. Arkadaşımız biri de davul çalar. Nazmi Aydın. Nazmi Aydın da davul çalar. Bizler de kenarında toplanmışız böyle üç yüz kişi. Ha, Harmandalı, Bengü, Dağlı, Arpazlı. Haydefeler, kollar bir tarafa kıvrılıyor, beller bir tarafa kıvrılıyor. Haydefeler bir, iki, üç. üç yüz kişiyi düşünün nasıl güzel oynuyor. Güm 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 vuruyor gayet güzel. kırk beş dakika falan böyle oynuyoruz. Ondan sonra dakika bitti. Nereye geliyoruz? Mütalaa yapılır. O zaman mütalaa denir. Bir saat sabahleyin, iki saat akşam mütalamız vardı.
Günde üç defa mütalaa ders hazırlama saatimiz vardı. Bunun bir tanesi sabahleyin erken kalkılıyor. Yani ders başlamadan bir saat önceden e, mütalada ders hazırlıyoruz. Ondan sonra kahvaltı yaptıktan sonra birinci derse yetişiyoruz.
Kahvaltıyı yaptıktan sonra eğer e, dersimiz varsa derse gideriz. Dersimiz yok da çalışma şeyimizse, saatimizse e, dikişte çalışıyorsak dikişte o gün gidiyoruz. Veya e, tezgahta çalışacaksak oraya gideriz. Ziraatta çalışacaksak o gün hep toplanır, hep beraber oraya giderdik.
Ders olarak birimizin gördüğü dersi hepimiz görürdük. Yani e, marangozsa öğretmen ne e, şey görev vermişse onu e, yapardık. E, duvarcılıktan işte e, fiili olarak öğretmen işte bir baca nasıl örülür? Öğretmen gösterir, gideriz, e, öreriz. Gelir öğretmen de bize e, not verirdi.
Düven sürdük. Şeyi, buğdayı o senelerde öyle bir kıtlık var ki Amerika'dan geliyor buğday. Un Amerika'dan geliyor.
Buğdayı kendimiz ekiyoruz atla, kara sabanla. Ondan sonra şeyi düvenle, bilmem şey, döve, düvenle şey diyoruz.
Dövüyorsunuz.
Ekleri de bizler gidiyoruz büyük olduğumuz için en çok. Dövme yapıyoruz. Dövmeyi kendimiz yapıyoruz şeyde. Değirmende dövme yapıyoruz. Unumuzu öyle güzel ki et ve bazı şeylerden başka hepsini kendimiz yetiştiriyoruz, üretiyoruz, yiyoruz. Çok güzel bir, bir aile havası.
Biz iki B veya da üç B diye hani üçüncü sınıflar bir hafta ders görürler, bir hafta iş yaparlar. Tarlaya gider, tarlada işte biber şu bu eker veyahut da e, binaya gider, bina falan yapılır idi. Bir hafta e, ders, bir hafta iş idi. Böylelikle günümüz burada geçti ve böylelikle de bitirdik orayı düz içinde.
Bir hafta ders, bir hafta iş görüyorduk biz. Mesela hangi işlere gidilecekse işler, dokumacılık, dikiş nakış, e, ziraat işleri. Mesela bir hafta ders görürüz. O bir hafta artık hiçbir yere gitmeyiz, hep ders. Ondan sonra o hafta biter, öbür hafta mesela bu hafta ziraat işleri olacakmış, ziraata gideriz.
İlk önce dikişe öğrettiler bizi. Erkek arkadaşlarım bütün iç çamaşırları olsun, miltanları olsun, yaptıkları çarşaf, nevresimler olsun, hep biz yaptık, biz diktik. Bitirmezsek zaten eee, onlar bir saat veriyordu beşe kadar. Bitirmezsen saat gece on ikiye kadar lüküsle, elektrik de yok. Lüküsle o dikişleri diker, bitireceksin.
Atölyede otuz iki tane makine vardı. Kızlar erkeklerin kendilerinin giydiğini hep biz dikerdik. İç çamaşırı, dışındakileri. Çorap makinesi vardı. Onda giyeceğimiz çorapları örerdik. Dokuma tezgahı vardı. Onda dokumayı öğrendik. Şeyi, ipek böceği çıkarırdık. Onun ipeğinden halı dokuttururlardı. Evet. Bir hafta ders, bir hafta iş. İşe gidenler ziraata giderdi erkek arkadaşlar. Biz de e, okulun içinde makinede çalışırdık, atölyede. Haftada bir nöbetçi olurduk, bir hafta.
İşimizi bitirdiğimiz zaman, ders olmayıp da şey olduğu zaman, iş olduğu zaman bir hafta nöbetçiydik. Yemekhanede, mutfakta, karavana taşırdık, yemek taşırdık. Bulaşıkçı vardı, yıkardı. O biz kurulardık.
Okulun atları vardı ben gittiğimde. Ondan sonra ne diyeyim size şimdi, inekleri vardı, öküzleri vardı, pulluk bilmem ne, yani tarımla ilgili ne lazımsa vardı okulda biz gittiğimiz sene. Ondan sonra ablalar inekleri sağardı, sütten yoğurt yaparlardı. O büyük abiler de e, pullukla sürülüyormuş zaten tarla ve oraya bütün yiyecek, okul yiyeceklerimiz kendimiz çalışıyoruz, kendimiz de yiyoruz onu. Bütün sebzeler ekiliyor, dikiliyor. Ondan sonra ona bakılıyor. Tarım dersinde kimin tarım dersi varsa o sınıf gidiyor, onlarla ilgileniyor. Tabii başta ziraat hocası var, şey, hepsinin odasında hocalar var.
Öğleyin yemekhanede yemeği yedikten sonra <laughs> ben gittim. Dut ağacının dibine tek başına oturdum. Beş yıl okuyacaksınız diyorlardı. Beş yıl üç yüz altmış beş ile çarptım, şu kadar gün eder. Bu kadar gün bu el arabasıyla <laughs> toprak taşımayla nasıl geçecek diye onun hesabını yaptım yani. Fakat zaman geçti tabii, alıştık. E, toprakta taşıdık, ne bileyim katırla kerestede taşıdık orada. E, orada çocuklar gerçek hayatta köy çocuğu ne yapıyorsa onu yapıyordu.
Vallahi biz ne öğrendiysek bu köy enstitüsünde öğrendik. Dikiş dikmeyi, yemek yapmayı, fide dikmeyi, inek sağmayı hepsini o şeyden öğrendik.
Hamam vardı. Cumartesi, pazar kızlara, başka zaman erkek arkadaşlara. Salça yapmasını öğrettiler. Hastaların reviri vardı, onlara yemek yapmasını öğrendik.
Harman kaldırıyor, efendim ekin biçiyor, e, efendim tarlada patlıcan suluyor, domates suluyor, domates dikiyor, efendim fıstık söküyor.
Bina yapardık. Başka bir şey yok.
Kerpiç.
Veyahut da tarlalara giderdik. Anlaşıldı mı? Tarlalarda orada fındık eke, fıstık ekerlerdi. Fıstık ekerdik, fıstık çapalardık. Daha sebze çapalardık.
Bir öğretmenimiz vardı, Dadas diye. Anlaşıldı mı? Hayvanlarla arkamızdan gelir, bizi kontrol ederdi. Çalışıyorlar mı, çalışmıyorlar mı diye. Ve hatta orada bir e, öğretmen arkadaşlar talebeyiz ama bir e, şey yaptık. Ya muallim aptal Dadas bize bekmez, belben yedirmedi derdik efendim.
Eğer ipek böceği de yetiştiriyorduk. İpek böceği saatim eğer o gün oradaysak onu temizlerdik.
Hatta biz, bilmiyorum arkadaşlardan belki gitmeyen vardır. Biz, ben şahsen çeltik tarlasına da gittim. Çeltik de, çeltik de topladık şeyin içinde, o e, çeltik tarlasında çeltik de topladık. Onu da unutmuyorum hiç. Hepsini yaptık.
Sarma, balık sırtı, rokoka, efendim antika birçok şey öğrettiler. Ve çok güzel şeyler yaptık.
Çünkü öğretmen olacağız. Her şeyi öğrenmemiz lazım. Yani bir ilkokul öğretmeninin ne öğrenmesi, ne yapması lazım oluyorsa bunların hepsini okulda bize gösteriyorlar, öğretiyorlardı.
Ondan sonra da dersler başlardı işte. Akşama kadar derse girilir çıkılır. Akşam da e, iki devre yine etüt vardı. Biz etüt demezdik o zaman da mutalaa derdik yani. Birinci mütalaa bir saatti. Bir saat mutaladan sonra yemeğe gideriz. Sonra e, yemekten sonra tekrar kırk beş dakikalık bir mutalaamız vardı, etüt vardı. Ders çalışırız. Ondan sonra yas zili çalar, herkes yataklara gidilir.
Biraz dinlenir, ondan sonra mütalaa zili çalar. Mütalaya girerdik. Etüte. Orada derslerimizi hazırlardık. Yarınki derslerimize girecek olduğumuzu, yazacağımız şeyler varsa yazardık. İşte hazırlık yapardık. Ondan sonra yat zili çalar. Herkes kalkarız. Her şey zille.
Dersleri gördükten sonra akşam yemekten önce bir saat yine mütalaa ders hazırlama. Ondan sonra yemek yeniyor. Yemekten sonra tekrar bir saat ayrıca mütalaa, üçüncü mütalaa dersi yapıyoruz. Her nedense ben o üçüncü mütaladan hiç yararlanmış değilim. Çünkü o saatte uykumuz geliyor. <laughs> Yararlanamıyoruz açıkçası. Ama yine de dersimizi hazırlıyoruz tabii.
Milli Oyunlar ekibi vardı.
Bunun hocalarını şeyden getirdiler, Ege'den getirdiler. Onlar bize mevcut civardaki bütün e, Türkiye'deki milli oyunları öğrettiler. İşte geniş bir alan vardı, çalarlardı ve orada biz oynardık. Daha sonra mandi, mandolin kurs, e, mandolin kursu vardı.
Okuldaki günlük yaşam bu. Ders, e, derslerde bir kültür dersleri vardı. Tarih, coğrafya, yurttaşlık gibi. Bir de e, meslek dersleri vardı.
Hafta sonları çarşıya çıkmak için bekleriz arkadaşlarla. Hafta içerisinde hiç yağmur yağmaz, güneşli. Tam biz hafta sonunda çarşıya çıkacağız <laughs> zaman yağmur başlardı.
E, yatakhanesinde işini gücünü görürdü, kendi işlerini, serbest işleri. Mesela çamaşırlarımızı yıkarız. Ondan sonra çarşıya gideceksek bir şeyler alışverişimiz varsa kendimize ait izin alırız. İzin aldıktan sonra gideriz, alışverişimizi yaparız. Öyleydi. Cumartesi akşamları da şey yapılırdı okulda, eğlenceler yapılırlar, yapılırdı. Öğrenciler hünerlerini sergilerlerdi. Mesela oynayan veyahut zeybek oyunları bilenler, sesi güzel olanlar şarkılar söylerdi. Yani eğlenceler yapılırdı cumartesi günleri. Müdür, öğretmenler hepsi bulunurdu.
Derdim bana arkadaş, bugün de akşam oldu. Gölgeler indi suya, kuşlar vardı uykuya. Gurbeti duya duya, bugün de
Akşam oldu. Gölgeler indi suya, kuşlar vardı uykuya. Gurbeti Gurbeti duya duya bugün de akşam oldu. Su yürür, fısıldaşır, gider yâre ulaşır. Yolcu yolda yaraşır.